Herkese merhaba. Bu hafta yine sizlerden gelen sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Kullanıcılarımızdan biri, bazen ışığı kapatıp yatağıma uzanıp kitap okumak istiyorum. Fakat eğer cihazımın ön ışığı kapalı ise ekranı göremediğim ve bu yüzden cihaz ön ışığını açamadığımdan tekrar kalkıp ışığı açıp cihazımın ön aydınlatmasını açıyorum. Bunun kısa bir yolu var mıdır diye sormuş. Evet var. Hepimizin başına gelebilir. Işığı kapatıp Boox'unuzu alıp yatağa geçtikten sonra cihazın ekranında ışık yoksa doğal olarak karanlık ortamda ekranı göremeyeceğinizden şuraya gelip buradan ışıkları açamayacaksınız demektir. Bunun kısa bir yolu var arkadaşlar. Tersini de göstermiş olalım. Işık şu anda açık cihazda. Eğer geri tuşuna biraz uzun basarsanız ışık kapanır. Akşam e, uzandığınız yerden açmak istiyorsanız tekrar kalkıp ışığı açmanıza gerek yok. Yine geri tuşuna biraz uzun basarsanız ışığınız eski halinde, yani son açılmış halde tekrar açılacaktır. Dolayısıyla Boox cihazları kullanıcıların ihtiyaçlarına cevap vermek için böyle küçük kullanışlı fonksiyonlar da eklemiş cihazlarına.